Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlara bir merhaba de Ata.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz sıcak soğuk oyunu oynayacağız Atay'la. Abur cuburlarımız var çeşit çeşit. Bunları sakladık. Salonumuzda, mutfağımızda. Ata bunların yerlerini bulmaya çalışacak. Bakalım ne kadarını bulabilecek. Hep birlikte göreceğiz. Evet. Nereden başlayalım Ata?
Buradan.
Evet, sen yaklaş oğlum. Sen yaklaşınca biz sıcak diyeceğiz, tamam mı? Uzaklaşınca soğuk diyeceğiz.
Ata sen bunu al. Bu sende dursun. İçine koyarsın. Oldu mu bulduklarını?
Sıcak, sıcak,
Sıcak, sıcak, sıcak, sıcak.
Soğuk,
Soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk.
Soğuk, soğuk, soğuk.
Soğuk. Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak, sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak. Sıcak, sıcak. Sıcak. Sıcak, sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak.
Bak bakalım.
Sıcak, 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 sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak.
Burada değil.
Sıcak.
Değil.
Sıcak, sıcak, sıcak. Çok sıcak.
Kamyonun içinde olabilir mi? Bak bakalım.
Diye. Bak bakalım.
Sanırım bunda.
Bulduk mu bir tane yoksa?
Bunda.
Evet.
Bir tane bulduk.
Koy poşetine.
Birinci abur cuburumuz. Evet, poşetine koy bakalım Ata.
Ata'ya ilk defa yardım ettik. Çünkü daha oyunu tam bilmiyor. Bundan sonra az yardım edeceğiz. Hadi bakalım. Dolaş bakalım. Sen yaklaştıkça sıcak diyeceğiz biz. Soğuk, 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 soğuk.
Soğuk, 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 sıcak, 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 sıcak.
sıcak, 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 <laughs> Evet.
Ha, buldu. İkinciyi buldu Ata.
Al onu, al poşetine koy.
Kaldırabilirsin perdeyi. Hı. Yardım ister misin? Ya da kendin al bence. Biz yardım etmeyelim.
Hadi al oğlum.
Evet. Evet, Ata ikinci abur cuburu buldu arkadaşlar ve poşetine koyacak şimdi. Evet.
Dolaşmaya devam et.
Sen dolaşmaya devam et.
Soğuk, sıcak, sıcak,
Soğuk, soğuk, sıcak, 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 sıcak.
sıcak, Sıcak.
Soğuk, sıcak, soğuk, soğuk, sıcak,
Nerede ben görmüyorum.
Biraz daha ilerle, ilerle. İlerle.
Sıcak, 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 sıcak. Soğuk, soğuk,
Soğuk, soğuk, soğuk, soğuk.
Soğuk, soğuk, soğuk. <laughs> Sıcağa doğru ilerlemen lazım. Sıcak, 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 sıcak.
Sıcak, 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 sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak, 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 sıcak.
Sıcak, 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 sıcak. Sıcak.
Sıcak. Bak bak bak. Karşına bir bak bakalım. Ağaçta olabilir mi ağaçta?
Yok.
<laughs> Olabilir, olabilir. Tam iyi bak. Ah, sıcak, sıcak, sıcak. Evet. <laughs>
Bu da birazcık destekli oldu ama olsun.
Evet.
3.
3 oldu.
Hadi devam edelim. Üçüncüyü de poşetimize koyduk ve yola devam.
Dolaş bakalım evi şöyle.
Soğuk, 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 soğuk.
Dolaş, dolaş, dolaş. Soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk, sıcak.
Sıcaklaşıyor, sıcaklaşıyor, sıcaklaşıyor.
Sıcak, sıcak. Sıcak. Sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Çok sıcak. Nerede olabilir acaba? Aa, orada olabilir mi?
Aa!
Bir içine gir bakalım. <laughs> Ver poşeti. Evet.
Bu da olabilir.
Bir bak bakalım içinde olabilir mi?
Evet.
Evet. 4 oldu.
Evet, bulduk.
Kaldı 11 tane.
Dördüncüyü de bulduk.
Evet.
Buldum.
Gel bakalım şimdi.
Hı hı. Hadi dolaş. Evi dolaşmaya devam.
Bakalım mutfağa.
Daha buralarda da var. Buralarda.
Daha bitmedi buralardakiler.
Hı hı. Sıcak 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 sıcak.
Sıcak, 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 sıcak.
Yaklaştım.
Evet, sıcak sıcak.
Sıcak, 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 sıcak.
Ay!
<laughs> Evet.
Evet, beşinci. <laughs>
<laughs> Buldum hepsini. Hepsini buluyorum ben.
10 tane kaldı.
Evet.
Burada mı?
Devam.
Soğuk, soğuk, soğuk,
Soğuk soğuk.
Burada değil.
soğuk.
Dolaş dolaş dolaş.
Soğuk, soğuk.
Oralarda dolaş.
Ha!
Sıcak, sıcak, sıcak.
Evet. <laughs> 6 oldu.
<laughs>
Ay.
Kaldı 9 tane.
Buldum. Bakalım.
Dolaşmaya devam.
Masa altında değil.
Soğuk, sıcak, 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 sıcak.
Sıcak, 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 sıcak. <laughs>
Ne?
Sıcak. İlerle bence. Sıcak, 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 sıcak.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Sıcak, sıcak.
Orada değil. Ha, sıcak, sıcak, sıcak.
Sıcak, sıcak. Sıcak, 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 sıcak.
Sıcak, sıcak, sıcak. <laughs> 7 oldu.
7.
8 tane kaldı.
Biraz daha dolan. Salonda birazcık daha var. Sıcak, soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk.
Başka var mıydı salonda?
Hı hı. Var.
Daha yaklaşmadım bence.
Sıcak, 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 sıcak. Soğuk, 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 soğuk.
Daha yaklaşmadım demek.
Hı hı. Evet, daha yaklaşmadın. Soğuk, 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 soğuk.
Hep soğuk, hep soğuk.
Sıcaklaşıyor. Sıcak, sıcak, soğuk.
Sıcak, soğuk. <laughs> Soğuk. Sıcak, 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 sıcak.
Sıcak, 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 sıcak.
Soğuk, soğuk.
Sıcak, sıcak. Acaba buralarda olabilir mi şuralarda?
Buralarda mı acaba? Şuralarda mı acaba?
Acaba burada mı?
Ön tarafta bence.
Burada.
Hayır, bu tarafta.
Hı hı.
Evet. Bak bakalım şuralara bir bak şuralara. Bak bak şuralara bak. Şuralara yardım edeyim hadi şuralara bak.
<laughs> Sıcak, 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 sıcak,
Sıcak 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 sıcak. Sıcak. Bak bakalım oraya. Evet.
sıcak. <laughs>
<laughs> Koy bakalım poşeti.
Evet. Kaç oldu bu?
Kaç oldu? 8 oldu herhalde. Ben de unuttum. 8 olması lazım.
Ben de sayıyı unuttum.
İçinden sayarsın. Evet. Başka? Evet.
Ata.
Dolaşmaya devam et.
Devam. Sıcak, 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 sıcak.
Sıcak sıcak sıcak. Sıcak sıcak. Bak bakalım oralara bir bak oralara.
Sıcak, sıcak.
Yaklaştım demek.
Evet.
Sıcak, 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 çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Evet evet. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Çok sıcak.
Çok sıcak. Soğuk.
O arkada değil, arkada değil.
Çok sıcak.
Ne?
O gözde olabilir mi gözde?
Çekmecede mi acaba?
Çekmecede olabilir mi?
Burada.
Bak bakalım.
Evet.
Evet. 9 oldu.
Evet.
Kaldı 6 tane.
Baba.
Efendim oğlum.
Evet, çekmeceyi de kapatalım Ata.
Kapat çekmecemizi.
Baba, sayamazsan içinden sayalım.
Evet, içinden de sayacağız en son.
Evet.
Hı hı.
Dolaşayım mı?
Dolaş bakalım. Gel.
Sıra mutfak mı?
Soğuk, soğuk, sıcak, sıcak, sıcak.
Mutfağa bak. Evet. Gördü. 10.
Çok sıcak.
Gördüm. Çok çabuk gördüm ben.
Hı hı.
Bakalım.
Sıcak.
Sıcak, soğuk, soğuk, sıcak, soğuk, sıcak.
Soğuk, soğuk, sıcak. Soğuk, sıcak. <laughs> Sıcak, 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 sıcak.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Evet, 11.
Evet.
4 tane kaldı.
Bakalım nerede bu sefer?
Hı hı.
Sıcak, soğuk.
Sıcak, soğuk, soğuk, soğuk,
Soğuk, soğuk, soğuk.
Hala uzak mı?
soğuk. Evet, uzaklaşıyorsun galiba.
Soğuk.
Soğuk.
He.
Sıcak, sıcak, sıcak,
Sıcak, sıcak, sıcak, sıcak, sıcak.
He.
sıcak, sıcak.
He.
Evet, 12.
Soğuk, soğuk, soğuk. Uzaklaşıyorsun.
Soğuk, soğuk.
Soğuk. Sıcak, sıcak, sıcak.
Sıcak, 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 sıcak.
Sıcak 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 sıcak.
Sıcak.
<laughs>
Buldum.
12 oldu sanırım. 12 mi oldu?
Sanırım.
Evet. Başka var mı burada?
Burada başka, burada herhalde yok.
Burada yok sanki. Evet, mutfaktan çıkalım.
Gel bakalım Ata.
Başka var mı bakalım.
Evet.
Soğuk, sıcak, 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 soğuk.
Soğuk. Sıcak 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 sıcak.
Sıcak, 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 sıcak. Sıcak, sıcak.
Evet.
Evet. Tamam, düzeltiriz, sorun değil.
Tamam olsun. Sanki iki tane mi kaldı?
Aa, soğuk.
Evet. Bir tane daha var burada.
Atanın biraz erişemeyeceği bir yere koyduk.
Sıcak sıcak sıcak. Ben yardım edeyim Ata'ya.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Acaba şuralarda olabilir mi? Sıcak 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 sıcak.
<laughs>
Evet. Kaç tane oldu? Sayalım mı Ata?
Bir sayalım, eksik var mı acaba?
15 taneydi. Koy bakayım içine. Gel masamızda bir sayalım.
Sayalım bakalım.
Sayalım.
Ya da şu yerde oturan gel masaya.
Bence de yerde sayalım.
Evet. 15 tane olması lazım da. Say bakalım.
Bakalım hepsini bulabilmiş mi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Bulamamışsa devam ederiz.
Evet. Ata hepsini bulmuş.
Hepsini bulmuşsun.
Çak.
Çak.
Bir daha. Hoppa.
Bir de benle aferin.
Hoppa. Aferin.
Şimdi
Öğrendik değil mi bu oyunu?
Evet, hepsini bulmuşum.
Hı hı. Evet. Açmayalım bakalım. Neler varmış? Arkadaşlar da gösterelim. Evet.
neler çıkmış bakalım.
Çikolatamız varmış. Sakızımız varmış.
Hı hı.
Çikolatamız var.
Yumurta,
Çikolatalı sütümüz var. Yumurta var. Kek var. Albeni var.
ağzı,
Böyle fıstıklı bir tane çikolata var.
çikolata, çikolata,
Ülker çikolatalı gofret var. Yine çikolata.
bu ne?
Evet, bu neymiş? Çikolatalı mısır gevreğiymiş. Şeftali suyumuzu bulduk.
Bu çikolata.
Evet. Sonra cipsimizi bulduk. Güzel oyun oynadık mı oğlum?
Hı. Oyun oynadık güzel.
İlk yeni oyunumuzdu bu değil mi?
Hı hı.
Ata da ilk kez sıcak soğuk oynuyor arkadaşlar.
Evet. Ata öğrenmiş olduğu için evet biraz yardım ettik.
Gayet başarılıydı ama değil mi ilk oyununa göre bence?
Onun için ilk öğrendiği için.
Ama yine de çok başarılıydı bence de.
Evet.
Hakkını yememek lazım.
Öğrendim ben.
Evet.
Bundan sonraki oyunumuzu dışarıda oynayalım, sıcak soğuk oyunumuzu.
Hı.
Tamam mı? Hadi
Tamam.
Çok
arkadaşlara bir hoşça kal diyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.